YouTube'un Türkiye'de yalnızca eğlence değil, aynı zamanda düşünce, tartışma ve farkındalık platformu haline gelmesinde Oğuzhan Uğur'un payı çok büyük. Mizahı zeka ile harmanlayarak ortaya koyduğu içerikler onu dijital dünyada benzersiz bir konuma taşıdı. Müzikten sinemaya, karikatürden YouTube içerikçiliğine kadar uzanan çok yönlü kariyeriyle dikkatleri üzerine çeken Uğur, dijital medyanın en üretken figürlerinden biri haline geldi. bin dokuz yüz seksen dört yılında Ankara'da doğan Oğuzhan Uğur'un sanat yolculuğu lise yıllarında karikatür çizerek başladı. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğraf bölümünden mezun oldu. Üniversite yıllarında belgesel ve kısa film projelerinde çalıştı. Mezuniyet sonrası Mustafa Şevki Doğan ve Osman Sınav gibi yönetmenlerle çalışarak sektöre adım attı. iki bin on bir yılında vizyona giren Ağır Abi filmiyle hem senarist hem yönetmen olarak ilk uzun metraj deneyimini yaşadı. iki bin on iki yılında çıkardığı Çok Şükür albümüyle müzik dünyasına giriş yaptı. Pampa, Terbiyesizim gibi parçaları dijital mecralarda hızla yayıldı. Murat Dalkılıç'la yaptığı Leyla klibi ve birlikte seslendirdikleri Mağlubiyet şarkısı ile müzik kariyerini güçlendirdi. Sonrasında Saygı bir adlı YouTube müzik programıyla birçok sanatçıyı ağırlayıp canlı performansları izleyiciyle buluşturdu. YouTube'daki asıl yükselişi ise babala T V ile geldi. Bu kanalda Rönt, P N G, Taş Aşk gibi özgün içeriklere imza atan Uğur, iki bin yirmi iki yılında başlattığı Mevzular Açık Mikrofon ile büyük yankı uyandırdı. Bu programda siyasileri halkın karşısına çıkararak izleyicilere doğrudan soru sorma imkanı sundu. Demokrasi, ifade özgürlüğü ve sosyal sorunların dijital ortamda tartışılmasına öncülük etti. Ancak Oğuzhan Uğur'un toplum gözündeki yeri sadece eğlenceyle sınırlı değil. altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan Büyük Kahramanmaraş merkezli depremler sonrasında YouTube ve sosyal medya kanalları üzerinden yaptığı yayınlarla büyük takdir topladı. Gönüllü ekiplerle birlikte yardım çağrılarında bulundu. Sahada ihtiyaç duyulan her noktaya dikkat çekti. Deprem bölgelerine destek sağlamak için yaptığı canlı yayınlar, organizasyonlar ve bilinçlendirici videolar onun halkın sesi olma çabasını net biçimde ortaya koydu. Oğuzhan Uğur sadece bir içerik üreticisi değil, dijital dünyada toplumsal sorumluluğun ve üretkenliğin önemli bir temsilcisi. Cesur, samimi ve daima yenilikçi adımlar atmaya devam ediyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki ünlüde görüşmek üzere.